Açamadım. Abi günaydın. Abi günaydın. Abi uğrayacağım sonra. Hayırlı işler, tamam. Bir mumu yakayım da.
Gel, Koko'yu çekmeye gel. Koko, gelsene bir dakika yanıma.
Bunun yani tarifi yoktur. O kadar mutluyum ki yani böyle bir anıtın burada olması. Bir de bütün mesela buradan giden Ermenilerin %80'i Hollanda, Amerika, Fransa'dan falan. Hepsiyle burada görüştük. O bambaşka bir mutluluk yani.
Diyarbakır'ın giderek azalan Hristiyan bakiyesi için bu kilisenin açılışı bir can suyu niteliği taşıyor. Issız bir yerde bir köşeye çekiliyor.
Yaşadığımız evimiz nasılsa burası da bizim için öyleydi yani. Hep pazar günü mesela bayramlarda falan gelirdik. Çok kalabalıktı o zaman burada. Bayağı Ermeni vardı yani. Bayramlarda mesela hınca hınç dolu olurdu yumurta bayramında özellikle. Tabii biz o zaman çocuktuk.
Evet. Issız bir kebaba gidelim. Yeri güzel ama.
Afiyet olsun.
Lastik gibi oluyor.
Tulum peyniri, bir de sıcak şey. Babam, annem evlenme şeyleri burada olmuş. Pısak deriz biz yani. Nikahları yani burada olmuş. Bizim vaftizimiz burada olmuş.
Bu sokaktaydı komple olduğu. Bir de orada eniştem ayakkabıcılık yapıyordu. Onun yanında bizim akrabalar vardı, Köroğullar. Cizlavet lastik satıyorlardı. Komple Anadolu'ya o dağıtıyordu yani, olurdu. Onun karşısında kör Aram vardı. Allah rahmet etsin, o da öldü. Vallahi sokak eskiden sanki böyle genişlemi, daralmış yani. Daha geniş gözüküyordu <laughs> bana. Şimdi öyle çok dar gözüküyor. Belki çocuktuk onun için yani. Bir anıttır burası. Ermenilerin bir anıtı. Şimdi bu yıkık olsaydı, parça gitseydi, ne bileyim 20 sene, 30 sene sonra burada hiç Ermeniler yaşamamış olacaktı yani. Ama bu kaldığı sürece burada Ermeniler yaşamış oluyor yani. Onun için bize gurur veriyor yani. Onu da unutmayacağız yani. Devamlı gelip gideceğiz, açacağız. Elimizden gelen yardımı edeceğiz. En çok Diyarbakır Ermenisinin bağıdır yani. Şimdi Fransa'da yaşayan bir Ermeni burayı bilmez yani. Ama burada doğmuş büyümüş insan ömür boyu unutmayacaktır yani Surp Giragos'u.